Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Oyuna bugün yeni karakter GRİFF yayınlandı. Geçen hafta gelmiş mücadeleyle. Ben abi challenge'da alamadım. Benim gibi alamayanlar varsa mutlaka abi yazsınlar yorumları. Abi ben de alamadım diye. Hatta yazmayın. Benim gibi alamayan kim varsa like atsın abi. Böyle bir şey olamaz ya. Sanırım abi alamayan tek YouTuber benim. <laughs> Bayağı bir kızmıştım böyle videoda. Hatta bütün hakları da aldım. Random girmeyin abi. Random girince böyle kaybediyorsunuz. Griff'i şu an abi açacağım. Kutulardan da çıkıyor. Dükkanda teklif var. Tekliften de alabiliyorsunuz. Ben diyorum ki şu mini teklifi bir alalım. Tamam mı? Belki bundan çıkabilir. Ama teklifi almadan önce abi ne yapıyoruz? Şu dükkandan en sonundan geliyoruz ve Rozetmen yazıyoruz. Bana destek olsun. Çok mutlu olurum. Bu arada bugün bayağı üzgünüz. Çünkü Türkiye'nin her yerinde orman yangını var. Ben de şu an Bodrum'dayım abi. Bizim burada bile yangınlar sürüyor. Havada böyle bulutlar var. Duman var. İnşallah bizim buralarda sıçramaz. Ve inşallah her yerdeki yangın da söner diye temenni ediyoruz. GRİFF 169 gram karşında dükkanda bulunuyordu. Dediğim şekilde ben bayağı kızdım. Alamadım. Çok kızmıştım. Zaten işim de başından aşkın olduğu için sonrasında da unuttum. Bir abi bak, Griff'i challenge'da alamayan var. Bir de abi parasını veremeyen var. Parasını veremeyenler de bir like atsınlar abi. GRİFF geliyor mu? GRİFF! Ya bu ne kardeşim ya. Benim abi bayağı bir kutum mutum bir şeyim var. Oradan böyle bir tane bir deneyeyim, şuradan bir mega var. Yes, 170 gem ya. Bu da şansa bakayım. Şansım ne kadar? Kaç şansım var? Kimler abi bu arada Griff'i aldı mutlaka yazsın, ben aldım desin, ben alamadım dediğim şekilde 0.5. Çıkar lan buradan. Hatta şu brawl pass'e gideyim. Brawl Pass'in orada ödüller kısmından alabiliriz de. Eskiden var mı önceki sezon? GRİFF maxlarız oradan. Büyük kutu varsa açayım. Abi mecbur alacağız ya dükkan. Dediğim şekilde abi dükkana rozetmen yazarsan çok mutlu olur. Ver 7 günde bir yazan adamdır. Bir de abi bugün GRİFF sadece cash only diyor. Bugün abi Brawl Stars'ın attığı bir görsel var. Bunlar abi böyle detaylar falan var. Böyle detay şekilde bakalım isterseniz, çok az. Şurada abi profit neydi tam hatırlamıyorum da. Aptallar için şey diyor. Aptallar için ticaret. Ben ne yapıyorum? İşte burada abi zarar ettiğini görüyoruz. Bakın şirketin, Griffin şirketi dükkanı zarar ediyor ve dükkanda bu ölü bir dükkan var. Fakat her şeye rağmen GRİFF gülüyor. Siz de her şeye rağmen gülün çünkü sizin içinizdeki güce ben inanıyorum.
Başka da bir şey abi yok. Bir de şurada bir şey daha vardı küçük böyle. Bir yara bandı gibi. Ve bir de yoyo var. Yoyo. Yoyo sanırım Surge'de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam veya yeni karakterinde olabilir. Bu arada yeni BRAWL TALK ne zaman? Cidden bilmiyorum ama zaten bayağı bir süre var. Ama Ağustos ortası gibi, yani bir 15 gün sonra falan BRAWL TALK ben bekliyorum diye veya 20'sin civarında daha net olur diye düşünüyorum. GRİFF abi alırım. Star Park hediye dükkanının sahibidir. İşler keser olsa da zaten görselleri demin göstermişti. İşler keser abi. Fakat bahşişlerle döndürmeye çalışıyor kendisi. Güzel.
Another day, another dollar.
Abi randomlarla girmeyin var ya, tilt oldum biliyor musun? Dünyanın parasını verdik. Ama abi kazanamadık. O beni bayağı üzdü. Bu arada Lu'nun aksesuarını da alalım. Şurada Brawl Pass'te kartlar vardı. Daha doğrusu ödüller vardı. Ödüllerden böyle 500 kart var. Onu bir Griff'e basalım. Buradan daha rahat maxlarız. Başka var mıydı ödül? Sanırım başka kalmadı ya. Hepsini aldık. Burada da var galiba kart. Bunlar abi önemli güç puanları çünkü iş yapıyor. Ondan sonra ne var? İşte bizim büyük kutu falan var. Oradan da yıldız gücü falan filan çıkartır. Millet abi aldı 1000, 1200, 1500 yaptı. Biz hala yeni çıkartıyoruz. Bana da yazıklar olsun. Kanka zaten video falan çekemiyorum. Kusura bakmayın. Cidden başım kalabalık abi. Yapamıyorum. Özür dilerim sizlerden. Yani takipten de çıkanlar var. Artık diyecek bir şeyim yok. Kankalar yapamıyorum. Zaten abi dediğim şekilde ben cidden vallahi bakın 1 lira para kazanmıyorum. YouTube üstünden abi. Siz de bak yemin edebilirim çocuğum üzerine. 3 aydır kanka 1 lira para almadım. Vallahi diyorum sana.
Another day.
Money money money. Bu da para göz bir brawler.
All sales are final.
Öncesinde abi dur, maxlamadan önce biraz konudan kopalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Stars'a yeni bir kostüm gelecek. Harika bir kostüm içinde seçeceğim ama bayağı zordu. Karşınızda Colette Lost in Time kazandı. Frenzy Hearts ve Polybeast diyor. Bayağı bir finalist vardı. Ve arkadaşlar bakın şuradan finalistleri görebiliyorsunuz. Broken Time Colette vardı. Ben bunu favori olarak gördüm ama 44.000'de oy almıştı. Ama Frenzy'nin öncekinde kazanan da Frenzy ile bir arkadaştı. Siri niye sensiz çıkmıyor ki? Ha? Siri geliyor durduk yere. Önceki kazanan da yine Frenzy ve bir arkadaşla beraberdi. Burada da yine Polybeast ve Frenzy beraber 5000 oyla kazandılar. Sizlerin takdirine bırakıyorum. Kostüm gayet güzel. Ama diğer çalışmalar da bayağı iyiydi yani. Bilemiyorum. Hele ki Imperial'ın ve Ramen Colette'ler bayağı iyiydi. Veya Antik Mısır Colette'i ben bayağı beğenmiştim.
Bu kadar oy varken 5000'lik oy yani beğenmişlerdir, bilmiyoruz. Sizlerin yorumuna bırakıyorum arkadaşlar. Şuradan maxlıyorum abi. Direkt seri. Ha, doğru bastım değil mi? Bastım. Şuradan bir şunu alalım ya. Bir kutu almıyor mu? Megalara saklatan mı acaba yeni brawler için? Acaba yeni brawler ne zaman geliyor? Aksesuar geldi. Kumbara diyor. Kumbara aksesuar gerçekten iyi iş yapıyor. Zaten başka aksesuar da yok. Yani mecbur kullanıyorsunuz zaten. Bu arada da derin şekilde sezon bitimine 31 gün var. Yani bayağı bir süre var aslında. Ya 20'si idealdir bence BRAWL TALK için. 20-21'i. Hatta 20'si civarında ilk cumartesi günü ne zaman? 20'si bakıyorum abi de şuradan. 21'i. Bence 21'i yani. Tahmin ediyorum şu an derin şekilde hiçbir şekilde bilgim yok. Tahminde bulunuyorum. Yani 21 Ağustos civarında gelir. Veya bazen pazar günü de geliyor, geldi oluyor. Veya 28'i sabahleyin tahminimce gelebilir diye düşünüyorum. Bu arada yıldız gücü gelmiyor bu arada. Gelecek mi? Param yok oyun. Vallahi param yok kanka. Bak dün 100 lira param vardı. Clash of Clans'a verdim parayı ya. Yemin olsun kanka. Bayağı sardı Clash of Clans'a. Yayınlarda oynuyoruz. Sizleri de mutlaka yayınlara bekliyorum. Gelmeyenler üzülüyor. Ya bu ne ya? İyi de. <laughs> Gelmeyen aksesuarım varmış. Gerçi Leon'unki de yok değil mi bende? Leon'un yeni aksesuarı da yok bende. Başka var mı büyük kutu? Büyük kutu yok. Şunları abi alalım. Bir de gelmiyormuş kanka. Yes be. Üstü kalsın. Nihayet geldi. Griff'i de max'ırık. Misli dokunuşta oynayalım. Böyle abi işte mevzular bu şekilde. Ve Brawl Stars'ta baya yani şu an video çeken azaldı baya. Ben çekemiyorum video. Bazı arkadaşlar da başka oyunlara MC'ye sardılar ki ben de sardım. Ben de Clash of Clans seviyorum.
Coming out of your
Joja bayağı sardım. Sıfırdan başladım Clash of Clans'a. Bu da bakmadık lan yıldız gücü bunu ne yapıyordu? Unuttum lan ben. Çok çok zaman oldu Brawl Talk'tan geçelim. Bu daha önemli bence.
coins.
Al bakalım paralara.
Should have read the terms and conditions.
Paracıklar, paracıklar. Hepsi bot ki lan bunların. Botlarla maç yapıyorum. Lanet olsun ya.
Alayı bot bunların. Hepiniz bot, hepiniz panel.
Smell of success.
Gerçi bu seviyede ne olsun ki? Ne bekliyorsun ki değil mi yani? Tabii ki bot gelecek.
That's coming out of your paycheck.
Güzel. Yani abi o fotoğrafta detaylı bir şey yok. Bence fazla kurcalamayalım orayı. Sarkan bir şey işte yo-yo diye düşünüyorum. Zaten yo-yo da Surge'ün yo-yosu diye düşünüyorum. Benim şahsi fikrim bu yönde. Bu videoda montaj yok arkadaşlar. Random yayınlıyorum bakalım. Allah
The best deals.
ne yaparsa artık yani. Allah'a emanet. İnşallah fotoğraf bir şey ifşamız yoktur inşallah.
Refund.
Kredi kartı. Anam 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 anam. Vurma reis vurma. Az daha bir kestane çizdiriyorduk ya. Az daha kestane çizdiriyordum kanka.
Everything is fine.
Yes be. Yes be annem ya.
Refunds!
Domuzcuk. Bu videodan abi hemen sonra yemek yapmam lazım. Mangal yakacağım bugün. Bu yüzden videonun montajı yok. Allah bahaneye bakar mısın ya? Bahaneye bakın. Kanka bu arada Bursa'ya dönüyorum. Ayın birinde 3-5 gün değişik şeyler yapmayı planlıyorum. Haberiniz olsun. Belki Çağan'dan video gelebilir. Onları planlıyorum şu anlık. Yeni bir yer kuruyorum kendime. Bu yüzden biraz sancılı geçecek. Oyuncu koltuğum yok bayağı. Lan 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 lan. Al bakalım. Domuzcuk. Sırtım ağrıyor kanka burada. Kankalar ben videomu sonlandırıyorum. Dediğim şekilde bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bütün Supercell oyunlarında Haydi dahil olmak üzere. Videonun abi şu en sonunda marketin destekte bulunabiliyorsun. Hatta ve hatta hatta ve hatta gelmişken köyümü de göstereyim. Josh'ta. Kankalar Noob köyü. Yadırgamayın beni lütfen. Hani diyorum ya destekleyin diye. Kankalar burada da bayağı zor bir yerde Clash of Clans'ta. Dükkan abi girdiğinizde bakın burada ne diyor? Destekleyen Rozetmen diyor. Burada ayarlar diyorsun. Diğer ayarlar diyorsun. Destek verilen Rozetmen diyor. Zaten ben buna yazmıştım. Sonra bir de Clash Royale'imiz var. Clash Royale'de de yine dükkanın böyle en sonundan solundan destek verebiliyorsunuz. Bana şuradan en sondan destek veriyorsun. Bak böyle zamanla Clash Royale patlarken aga bu kolum olsaydı var ya ben eve arabayı almışım şimdiye. Aga be. Aga be.